Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kuzey ile Eğlence.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizinle beraber P U B G'nin ikinci bölümünü oynayacağız. Şimdi e, gördüğünüz gibi güncelleme de geldi. Arkadaşlar ben geziyordum, tamam mı? Şimdi P U B G'ye girdim. Yeni bir şey fark ettim az önce. Değişik bir şey çıktı. O da e, şey böyle dalgıç kıyafeti çıktı. Evet, şimdi e, maça gireceğiz. dört kişilik e, eğlence modu. Başlıyoruz. Evet. Evet, şimdi başlıyoruz. Evet, başla başladık. Evet. Yine yabancı. Arkadaşlar bana istek yollayabilirsiniz. Adım Kuzey Yılmaz üç. İstek yollayın. Ben de sizin isteklerinizi kabul edeyim. Oynarız beraber. Mesela. Evet, şimdi başlıyoruz. Bazıları atladı, ben atlamayacağım hemen. No. Arkadaşlar takip etmememin sebebi çünkü şey yeniliyor.
Look at look at the highest ranking. Look at, look at the highest ranking.
Her zaman yabancı çıkıyor bana. Bazenleri şansa Türk çıkıyor. Ben bunu şaşırıyorum. Oh.
İleride atlayalım, ileride atlayalım.
Türk müydü o?
İleride atlayalım. İleride atlayalım.
Türk mü?
Finally the first. Finally the first ranking.
İran'dı galiba şu. İran olan. Ne İran'ı? Ay yanlış söyledim. İtalya galiba.
Şey,
Aynen İtalya. Ev yok burada, bir şey yok ha. İyi ki ev varmış.
Ben şuraya ben şuraya atladım.
Abi şu Türk galiba. K L C galiba Türk. Çünkü ben suya atladım falan bir şeyler diyor.
Yere at. Yere at. Yere at.
Evet. Bir de üst seviyelik çanta çıkarmış. Şansım. Sis bombalarını alıyorum.
Mikrofonu açan yok mu? Mikrofonu açan yok mu?
Flash bombası.
Mikrofonu açan yok mu? Mikrofonu açan yok mu?
Ve keskin nişan... Yok, keskin nişancı vardı değil mi?
Burada, burada biraz sıkıntılı.
Evet. İstediğim.
Biraz sıkıntılı.
Şu altmış mermisi olduğu için ben bunu alacağım. O işime yaramayacak.
Kar doksan sekiz değil.
Sniper'ım var. Sniper'ım var benim. Dur, onu da şuna takayım.
A V M yok.
Tamam.
A V M yok.
Olur aslında.
Arkadaşlar bir gün oynarken
Olur aslında.
Şey var mı şey?
adam yürüyor, ben kafasından headshot'ı
Var mı sende?
Kar doksan sekiz değil de abi.
çaktım.
Kar doksan sekiz değil de abi.
Yani vurdum onu. Hem de şöyle bir yerlerde geziyordu.
A V M.
A V M yok.
Evet. Dur şu evi de alalım bari.
doksan sekiz neyle?
Kar doksan
Hemen gitmeyelim. Aa, tava çıkmış. Daha yeni fark etmedim. Tava.
Şey yok bence.
şey yok bence.
A V M bulsam.
A V M bulsam.
Buldum buldum.
Buldum buldum.
Buldum A V M.
Buldum A V M.
De şeyi yok abi.
De şeyi yok abi.
Yanına geliyorum. Araba buldun mu? K L C. Arkadaşlar söyledim.
Lan öldün mü? Mal mısın lan sen? Direkt ölüyorsun dostum.
Bomba yok mu? Ben de bomba olsaydı şunu öldürecektim. Valla bunu öldürürüm ben. Bomba olsa öldüreceğim. Şu an birbirimize koşuyoruz galiba. Evet, çünkü çok yakınlaşıyoruz. Birbirimize. üç yüz metre. Araba bulmak da zor. Çok hızlı geliyorum yalnız.
Yine buna aşk.
İki tane mi sniper var bende?
Şöyle başlıyor mu? Oo, dur şunu öyle oynayayım da kapatacağım.
Yanına geliyorum. Ya mikrofon kapalı, niye konuşuyorsun?
Oha.
Arkadaşlar bakın.
Oha.
Çat. Headshot yapacağım, dur.
Kaç lan? Ne ne?
Aa, headshot yapasım vardı.
Ne?
Adamı öldürmek istiyordum. Ben bazen de oradan falan öldürüyorum. Dur. Adam nerede? Adam nerede? Adam nerede? Aha. Çalım. Çat. Şu bir. Şş. Aa, bu olmadı. Ya vuramıyorum ya. Gelip tabancayla vuracağım. Zorundayım. Zorunda bırakıyorsun beni. Aha, bayıldı. Umutcan diye biri. Öldü.
I got supplies.
I got plus. Arkadaşlar ne demek? Benim İngilizcem yok da. Ondan sonra.
I got supplies.
Ya bu ne demek? I got plus. Ne demek olduğunu bil.
Ben alayım.
Ya öldürdüğüm adamı alıyor.
Tamam.
Almasam. Tamam al da yani. Aa bak orada sis dur. Gelişine sıkıyorum ki sis bombaların içinde.
Kim takılır oğlum?
Bu ne yapıyor?
Gel.
Aha kit lazım. <gasps> Arkadaşlar canıma bakın. Dur şöyle. Kit basayım. Kit basacağım yani, zorundayım çünkü. Yoksa öyle belli. Eğer beni burada öldürürse gittim. Gel, geliyorum kankiş.
Bayıldım bayıldım.
Geliyorum geliyorum.
Bayıldım.
Ben de bayıldım.
Koş bayıldım. Mısın? Bayıldım.
E ben de öleceğim ya.
Ama ben vermem. Ben gidiyorum.
Ben de.
Nasıl ya?
Yalnız sana bir şey diyeceğim.
Gelsene.
Videodayım ben.
Gelsene.
Öldüm ben. Evet arkadaşlar çıkacağız. Videodayım, videodayım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Başla. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim adımı. Ee, Kuzey Yılmaz üç. Bana istek yollayın, ben kabul ediyorum hepsini. Ve en sevdiğim. En sevdiğim çıktı. En sevdiğim çıktı. Ya bir tek Türk ben miyim ya? Bir Türk ben olmak istemiyorum. Arkadaşlar siz P U B G'yi seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Atla. Arkadaşlar bunu bilen var mı? Ben biliyorum mesela bakın. Yanında silah, silah var. Aa sıkarmış. Aa hayır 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 hayır. Çıkmam lazım sınırda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl çıktım ama. Ah ayağım. Herkes yabancı konuşacak. Bende Scar var. Evet şu an. Arkadaşlar bunun size taktiğini mesela göstereyim. Şurada beklemek. Ölmemenin kolay yolu.
Şurada bekleyeceksin. Bakın mesela ölmeyeceğim şimdi. Hadi ya. Bakın arkadaşlar, sınır çıkarsam ne olur? Bakın arkadaşlar, canım gitmiyor diyecektim, gidiyormuş. Ça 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 sıkarım. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın sadece çantamı sokuyorum. Görüyor musunuz mu arkadaşlar? Bakın çantamın çantamı içinde ama sınırın. Ama bakın bana bir şey olmadı. Gördüğünüz gibi ben hiç kimseye yardım edemeyeceğim. Dı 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 dı. Tabii ki cam basm basmazsak olmaz. Tamam. Şimdi uçak. Buraya atlamadı hiç. Arkadaşlar size bir tane el bombası veriyor. beş tane sargı bezi veriyor ve kask ve silah. Ama bazen de silahınız değişiyor. Hep mesela o silah çıkmıyor. Onu da söyleyeyim bilmeyenler için. Ben şu arkadaşların yanına gideceğim. Beraberler ya. Ben de bari yanlarında geleyim de beraber olalım. Herkes <laughs> birbirine. Aa, on, on yedi kişi mi vardı? Bana mı öyle geldi? O <laughs> ortalık birbirine karıştı. Abicim ortalık birbirine karıştı. Ne oluyor? El bombası. Sargı bezi sar. A K M. Severim. Ama bir Scar daha var ama almayacağım. Scar çok da işime yaramıyor diyecektim. Bir tane Scar var. Yani şu anlık. Aa, sıkıyor arkadan. Yardım etsin biri. Gel Maviri bana yardım et. Bana bana. Ben Türk'üm. Hepimiz öldük. Dım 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 dım. Ya benim İngilizcem yok. Ondan tam bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü çok İngilizce bilmiyorum. Onun için. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Puf! Ve canlanıyoruz. Atla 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 atla.
Ben bizim arkadaşların yanına iniyorum. Gel buraya, gel buraya, gel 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 gel. Ben oraya ineceğim. Benim indiğim yere inme, ben oraya. Ben şunu arkadaşlar eğer üstüne binerseniz ne olur? Ben bir bakmaya deneyeceğim. Bakacağım. Üstüne ineceğim bunu. Selam. Selam kankiş. Evet arkadaşlar ben öldürdüm. Eşyalarını da ben aldım. Ben hiç yardım edemem sana. Hadi bak senin için yardım ediyorum. Az hocam. Yo ben de sizi koruyayım. Ben de size bomba atayım. Çelik yelek var. Üst seviyeli kask. Budur be. Vay. O arkadan da sıkıyor. Böyle öldür. Biri bana yardım etsin. Ölmek istemiyorum. Uf, ölmek istemiyorum. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Puf. Biraz. Mesela puf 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 puf. Ben bizim arkadaş... Gel <laughs> bana yaklaşma. Herkes beraber ya. Ben şuraya ineceğim. Hadi bay bay. Ben oraya ineceğim. Ya dönüyor ya. Sinirime gidiyor ya şöyle dönmesi. Dönme dönme. Bak arkadaşlar görüyor musun? Gel. Gel bili bili bili. Havada sık. Böyle öldürürüm. Ben böyle öldürürüm adamı. Yalnız bu da kel. Ha. Aha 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 aha. <gasps> İki kişiler. Öldürmeyin. Ha no no. No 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 no. Please. Evet arkadaşlar birazdan doğacağım. Ölmek istemiyorum tabii ki de. Bak şuradan ses geliyor bak bak. <laughs> Adam dibinde görmüyor bizi. Dibinde böyle o da başka yere bomba atıyor. Hadi sana bir kıyak yapayım. <laughs> Seni öldürmeyeceğim. O nasıl bir şey ya? Böyle yanına geldi. Tamam kardeş anlaşabiliriz. Gibi bir şey oldu ya. Ama böyle bir şey olacağını hiç beklemiyordum. Yes. Hello. Darkness life is. Öleceğim ben galiba.
<laughs> He. Bana da yardım et. Yardım et bana. Geliyorum. Geliyorum kardeşim. Bir tek kim? Ben ölmeyeyim şurada. Oh, ben şöyle atlayayım. Ben buradan atlayacağım. Ölmek istiyorum. Beni biri gelip öldürsün. Şuradan yuvarlanarak ölmem lazım. Eşyamı hiç kimse bulmaz. Ben alayım tek. What? Arkadaşlar gördünüz mü? Videoyu bir on saniye geri alıp yavaşlatın. Kaskı verdi adamın, yok oldu. Arkadan sıkıyor. Yo, iki kişi birden sıkıyormuş. Ben, ben şuraya ineceğim. Orada hiç kimse yoktur. Arkadaşlar dediğim taktiği yapacağım. Çünkü hiç ölmem. Az önce ilk ölüşümde neden öldüğümü herkes anladı. Çünkü çıktım. Ça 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 ça. Arkadaşlar bazen şu ağaçlara takılıyor. Nasıl bir şey yapılıyorsa ama. What? Ben şu bizim arkadaş eşyasını alacağım. Şuradan ses geliyor. Bomba. Bombadan kaçın. İkinciyiz tabii ki. Üç. Hep ikinci olurdum. Üçüncü oldum. Olsun, üçüncü olmak da bir başarı. Evet. Son maçımız. Son maçımız arkadaşlar. İlk önce görevlerimizi alalım. Bunu biliyorum. Bir. İki oldu. Şu neymiş? İki tanesini. Aa, aa, <laughs> öğrendim onu. Bazen hiçbir şey çıkmıyor. Eğlence modunda bir defa. Neyse evet. Şimdi biz başlayalım. Şu an şey yapıyorum.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Şimdi şu turuncu yırtık şeyler var ya, onları on yapın. Sonra birleştir yazıyor. Onları ona tıklayın. Tıkladıktan sonra size bir şey çıkacak. Siz de markete girip sandığa gireceksiniz. Buna geleceksiniz. Burada bir tane e, kutu şeyi çıkacak. Bir de bir yazacak. O zaman yani siz de onun üstüne tıklayın ve eşyanızı alın. Bunlardan biri çıkacak. Şu çanta neymiş? Ben onu daha çok merak ettim. Bana mesela e, bir tane açtığımda bu çıktı. Şu çıktı. Benim tek istediğim şapka. E, Kerem'e de bu çıktı. E, başka da öyle bir şey yok. Size bunu söyledim. Başlayalım. Evet, bekledik. Bekliyoruz. Açılmadı. Açıldı. Yes, en sevdiğim. Aha, bir tane Türk var. Bir Türk olmaz. <laughs> Beş tane Türk lazım bize. Çok az bu Türkler. Yok. Hayır. Onu almaya gidiyorum. No please. No. No no. Herkes niye onu takip ediyor? Bir tek ben takip etmiyorum. Hep böyle oluyor. Oh. Ben atlayacağım, şuraya ineceğim ben. Evet. Şu an iniyoruz. Evler. Bakın yok hiçbir şey. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha çok böyle videolar istiyorsanız like, abone, yorum atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ve oyunla sevgiyle kalın.
Videomuz sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.